Kızınca çok güzel oluyorsun. Muhteşem. Herkesin önünde bana bağıramazsın değil mi? Aa, aa.
Rishi Singh Bedi. Rishi Singh Bedi. Rishi Singh Bedi.
Sürprizim nasıldı?
Tanuca'nın elinde kına var. Bu ne cüret Rishi. Bunu ödeyeceksin.
Tanuca'yla Natasha benim dünyam, hayatım. Ne zaman anlayacaksın?
Rüyanda görürsün. Onları ancak rüyanda göreceksin. Çok az kaldı. Yaklaşamayacaksın bile. Yakında Tanuca'yla evleneceğiz. Şimdiden evli sayılırız. Mahkemeye gidip senin sözde karın Netra'yla evli olmadığını söyleyebilirim. Duydun mu? Bay Rishi Singh Bedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.